Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus TRENDX 2015 model 1.5 otomatik arkadaşlar. Aracımız Kemal abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Aracımıza eklediğimiz güzel özellikler oldu arkadaşlar. Aracımızda eksik olan korna selamlamamız var arkadaşlar. Özelliğimiz bu şekilde aktif ettik. Bir diğer yaptığımız işlem aracımızın cam süresini 1 saniyeye aldık. Camlarımız rahatlıkla artık indirip kaldırmada sıkıntı yaşatmaz. Gördüğünüz gibi olmuş oldu. Kapı açık çift kornalı uyarı var. Hızlanınca otomatik kapı kilitlememiz gene var arkadaşlar. Göstereyim ben. Burada kapımız kilitle, hızlanınca otomatik kapı kilitlememizi de yaptık. Aracımıza ekledik. Bir diğer yaptığımız özellik alarm özelliğimiz var. Arkadaşlar şunu da anlatacağım. Her araçta bant hatası olarak burada kısa devre arkadaşlar atabileceğimiz motor kaputu soketi olmadığından dolayı aracımız çift korna veriyor. Yani oradaki olmayan soketi söylüyor. Motor kaputu açıklıyor orada soket olmadığı için. Biz buna kısa devre yapıyoruz ama burada soket olmadığı için işlem için abimiz gelecek, dükkana gelecek. Orada işlem yapacağız. Soket olmadığı için de bunu da belirtmiş olayım buradan. Çift kornalı uyarı verdiği için bunu söylüyorum. Bir diğer yaptığımız işlem alarm özelliği. Kapımız kilitli. Biri gelir kumanda dışında kilitli kapıyı ne şekilde açarsa buna hırsızlık denir arkadaşlar. Ve burada da aracımız kornayla dörtlüyle sizi uyarıyor ve çevreyi uyandırıyor. Ve burada aracınızın bu kapıyı açan kişiyi caydırıyor. Ve güzel bir özelliğimiz delme kesme biçme olmadan kazandırmış oluyoruz. Aç abi Kemal abi elini at içeriden. İçeriden kilitli kapı açılması alarm devreye giriyor. Bu ses gerçekten herkesi uyandırır ve getirtir de caydırır da arkadaşlar. Güzel bir özellik, alarm özelliğimiz menüye de gelmiş oldu. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz arkadaşlar partikül filtresi, EGR partikül filtresi dolum oranını bilgisayarla biz oranını artık öğrenip araç sahibine bunu iletiyoruz. Ve arabanın gerçekten yol gidip de EGR filtresine basarak boşaltması gerekiyor mu gerekmiyor mu ve yüzde olarak dolum ne kadar olduğunu bu şekilde biz bilgisini veriyoruz. Bu aracımızda da %51 oranda EGR filtre dolması var. Abimiz de zaten aracı bu şekilde bilgiyi verdiğimizden sonra bunu boşaltmak için düz yolda 3000 devirde arabayı bir müddet kullanması gerekiyor. Ama en az yarım saat. Arkadaşlar yine bunu da söyleyeyim. Aracınızın EGR sistemini, filtresini boşaltayım derken 3000 devirde giderken siz burada arabayı üst kopağı, üst contayı yakmamak için Arkadaşlar aracın ısısı kaloriferini açarsanız motor ısısı düşer ama klimayı soğuğu açarsanız yükselir arkadaşlar burada. Aracımızın ısısı yükselir, üst kapak contasına zarar verir. Bunu zamanla yaparsanız elbet bir yerde burada su eksiltme, yağ eksiltme diye bir durum olur. Bunun için arkadaşlar kendi aracımda da yaptığım taktik, size bunu anlatayım. Bura çok önemli. EGR filtreyi boşaltırken arkadaşlar sıcağı alıyorum ve buradan 4'e alıyorum ve cama veriyorum. Bu klimayı kapatıyorsunuz. Buradan hızlı gittiğinizde ön cama çarpıp pencere açık dışarı gidiyor arkadaşlar. Bu da aracımızın motorunu bağıra bağıra gitmesine rağmen aracımızın ısısı, hararet derecemizi gösteren çubuk aşağı doğru inmeye başlar. Bu da motoru soğuk, motoru koruma altına alıp arkadaki dereceyi yükseltmek arkadaşlar. Buradaki filtreyi yükseltirseniz kurum bağlayan filtre o kurumu atmak için yüksek derecede tekrar yanacak ve EGR'niz bu şekilde, motorunuz bu şekilde sağlıklı bir şekilde filtrenizi boşaltmış olursunuz. Bunu da bu şekilde bu videoda bu araçta anlatmış oldum. Bunu da bilgisi önemli bir durumdu. Bunu da eklemem güzel oldu. Bir diğer yaptığımız otomatik aracımızda ST logo ekledim. Şurada ben alarm menüsü var. Kontağı kapattığınızda alarm menüsünde buradan ben ST logomuz geldi. Bu şekilde bir aracımızı çalıştırayım. Hayır, burada bir şey. Bir saniye. Arkadaşlar aracımızda dediğim gibi şurada dış sıcaklığı da ekledik. Gördüğünüz gibi dışarıdaki iç menüde olan özelliğimizi manuel viteste olduğu gibi otomatik araçta da burada gördüğünüz gibi dış sıcaklık ekliyoruz. Bir diğer yaptığımız ST logo ile gelen sürücü destek EHS diye, bazısında da ESP diye gelir. Sport modumuzu ekledik. Çekiş kontrol kapalı ve aracımız bundan sonrası sport moduyla devam edecek diye beyin kendini bırakır. Size yani aracınızı kaydırabilirsiniz. Aracınız kayabilir de diye size bırakıyor bu aracın sürüş modunu. Bu da sürüş modunda bu şekilde sport modumuzda eklemiş olduk. Çekiş kontrol değil arkadaşlar. Alarm menümüz geldi. Alarm menümüzü de göstereyim ben. Araç, alarm, tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi menümüz geldi. Ve burada da bir diğer yaptığımız işlem cam kurulamamız var. Camımızı yıkıyorum.
Camlar yıkandı. Şu an yıkama yapıyor ve durdu. Ve bir müddet gittikten sonra 10 saniye komut verdim. 10 saniye sonra damlacıkları gördüğünüz gibi tek tek akan onları tekrar almak için devreye giren bir özellik. Bir diğer yaptığımız işlemimizde kapı açık uyarımız, kontağımız açıkken arkadaşlar kapı açıldığında kapı açık uyarımız da vardı aracımızda. Bu da olmuş oldu. Yani bize araba uyarsın. Yani bazı özelliklerde bir durumda, bilmediğimiz bir durumda bizi uyarması güzel bir şey. Kapınız açık diye böyle bir uyarı var. Bu da kapalıydı. Bunu da açmış olduk. Aracımızda yine Bluetooth kiti ekliyoruz ama abimiz aldığında bu kiti eklemiş. Beyinden bağımsız çalışıyor. Ben bu kiti önermiyorum. Orijinal bir kit her zaman için daha iyidir. Bizim yaptığımız fabrikasyon orijinal tarz oluyor. Bunu da ekliyoruz burada arkadaşlar. Montajımızla otomatik TRENDX araçta yapacağımız işlemler bu şekilde. 120 kilometrede sesli ikazımız var. Bir sefer verir. Hız engelini 240 yapma. Acil durum ani frende de dörtlü yakma. Bir de start stop kalibrasyonumuzu da yaptık arkadaşlar. Kalibrasyondan sonra start stop'u çalışmayan araçlarımızda bundan sonra da devreye girmiş oluyor. Kemal abimiz de bu şekilde mutlu ettik.
Her şey için teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Özellikle de Euroford Hasan Usta'ya da teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Hasan abimizin
Bütün arkadaşlara tavsiye ederim.
teşekkür ediyoruz Hasan abimize de. İyi günlerde Kemal abimiz de kullansın aracını. Bu şekilde arkadaşlar aracımızı ekliyoruz özelliklerimiz, eklenilecek özelliklerimiz var. Ekleyebiliriz ve birçok ilde şubem var arkadaşlar. Yardımcı olmak için, sizlere hizmet verebilmek için buradayım ve her ilde olmaya çalışıyorum. Sizin bir mutlu olmanız her şeye değer arkadaşlar. Önce sağlıktır arkadaşlar her zaman, daha sonra bu gelir. Eğer huzursuzsanız, aracınızla olan bir durum yaşıyorsanız uyutmaz. Bu da sağlığınızı tehdit eder. Yine sizlere bu şekilde hizmet veririz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.